Herkese yeniden selamlar dostlar. Bugün sizle ne yapıyoruz? Bugün bu arada e, dikkat dağınıklığımı mazur görün ama ben yaklaşık iki aydır video atmıyorum. Yani bu videoyu editlemeden önce video atmadıysam eğer öyle olması gerekiyor. Bu konu hakkında diyebilecek hiçbir şeyim yok. Üşeniyorum. Tek cevabım bu. Evet, o yüzden bunu çekeyim dedim hazır gelmişken. İzmir'deyim bu arada. İzmir inanılmaz ya. Bir süre bunun hakkında konuşabilirim ama bugün bunu yapmayacağız. Bugün bugün İstinye'ye gittik. Ne aldığımı göstereceğim. Bir sürü böyle gaza geldim yaz alışverişi konusunda. Zara inanılmaz. Bu sezon inanılmazdım. Hemen başlıyorum. Yırtıldığını gördüm şu anda, moralim bozdu birazcık. Torbanın. Şununla geldim. O kadar ağırdı. Yani kolum koptu. Şu an taşıyamıyorum zaten. Bir tane Oysho'dan bir şey aldım. Onu göstereceğim. Sonra şeyi göstereceğim. O da buydu. Ee, nedenini sonra göstereceğim birazdan. Reklamdan sonra. Evet. Böyle bir şey. Böyle bir şey aldım. Böyle bir şey aldım. Böyle bir şey aldım. Çok güzel. dokuz yüz doksan liraymış bu. Şu anda gördüğüm üzere gayet tatlı. Small denedim. Birazcık sıkıyor gibi oldu. Medium'unu aldım ben. Denemeye üşendim. Umarım olur <laughs> yani medium'u. Böyle bir şey. Bunu yazın full giyerim. Üstüne gömlek aldım. Ona göstereceğim birazdan. Anlama işledim. Onun dışında bir şey daha göstermek istiyorum. Victoria's Secret'te indirim vardı. Bu da geçen geldi. Bunu da katayım dedim buraya. Ee, bir saniye. Gösteremiyorum şu anda. Böyle bir şey aldım. Böyle bir şey aldım. Şu açıyla göstermek istedim. Çok tatlış. Şortlu bu arada. Benim düzgün pijama takımım kalmamıştı. Bunu aldım. Desenini falan çok beğendim. Zaten indirimdeydi. İndirimdeydi Victoria's Secret'ta. Bayağı inmiştim. Hatırlamıyorum şu anda ama bir dört binden bin dokuz yüz lira inmiş olabilir. O civarda bir şeydi. Çok beğendim, aldım. Anneme de aldım anneler gününde.
Anne! Anne!
Anneciğim, anneler günü kutlu olsun. Evet. Şimdi Zara'ya geçebilir miyiz? Evet, geçebiliriz. İlk öncelikle bu. Bu nedir diye soracak olursak benim keten. Keten değil bu tam. Ama ince yani. ince bir kumaşta. Altım yok. Full kumaş pantolonu geziyorum. Bugün olduğu gibi şu şekilde. Yazın kumaş pantolonlar geziyorum. Yani buna bir son vermem gerekiyordu. Altı bir garip. Beğendim bunu. Bu detayı çok hoşuma gitti. Düşünülmüş, ince düşünülmüş. Bu ne kadar? iki bin iki yüz doksan T L. Yani diğerlerine göre pahalı bu arada. Diğer ince şeyler, keten pantolonlar için. Ama neden aldım? Bunun bir amaca hizmet ediyordu. Gömlek nerede kaybettim sandım. Evet. Gömleğini beğendim ben asıl bunun.
Bana beyaz bir gömlek gerekiyordu. Yazın full her şeyin üstüne giymek için. Böyle bir şey, klasik gömlek işte, ince böyle. Bu ne kadarmış hemen söyleyeceğim şimdi. Bununla altıyla match olsun istedim. Bunlar beraberdi çünkü. Normalde ben bunun grisini beğendim. Çünkü açık renk var. Altım koyu renk gerekiyordu. Grisini beğendim ama beyazını beğendim gömleğinde. Dedim ki matchlensin. Ve altının grisini almadım. Bu medium bu arada. bin altı yüz doksan T L. Bu da small'muş. Buna ne aşık oldum. Buna kelimeler yetmez. Hani inanılmaz bir şeysin sen. Kemeri yanındaydı diye yorumladım ben yani. Bitişik bunlar, ayrı ayrı değil. Fişe baktım öyle anladım. Umarım öyledir yani. Çok güzel, inanılmaz duruyor. İnanılmaz duruyor. Denemeye üşendiğim için bu deneme videosu değildir. Basın açıklaması. Ama inşallah üstüme görürsünüz. Yazın. Şu şekilde inanılmaz kombinimi gösteriyorum hemen size. Bunu giyiyorum. Üstüme gömleği giyiyorum. Ve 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 içime bunu giyiyorum. İnanılmaz. Bu arada şu anda <laughs> fark ettim. Tonları farklıymış. Ama bu beni ilgilendirmiyor. Boşuna almadım çünkü bunu giymek için aldım. O yüzden giyeceğim. Başka ne var? En güzellerini sana saklıyorum bu arada. Bu var. Bunu ilk görüşte beğendim. Geçen gün gördüm ve dedim ki bir daha geldiğinde alacağım ben bunu. İnanılmaz bir pantolon. Çok güzel yani, ne diyebilirim ki iki bin iki yüz doksan T L bu arada. Bu arada lacivert şort da bin üç yüz doksan T L. Bu arada kemerle beraber satılıyor diye yorumladığım için gayet güzel yani fiyatı. Buna göre en azından. İnanılmaz bir pantolon. Pantolon. Şort. İnanılmaz bir şortsun sen. Hani her şeyle kombinlersin zaten bunu. İnanılmaz klas. İnanılmaz. Daha fazla övmeyeceğim. İnanılmaz bir şeysin sen yani. Aşık oldum. Evet. En sevdiğim parçaya geçiyorum. Bu. Sen nesin be? Hemen göstereceğim. Hemen gösteriyorum. Bu bir elbise. Evet. Saten gördüğünüz üzere. Şunu şuradan boyundan bağlıyorsunuz. Şu şekilde. Anladınız. Şimdi şu anda hiç belli olmadığı için elimden tarif edeceğim size. Bunu boyundan bağlıyorsunuz. Şurası şöyle dökümlü geliyor. Hani şöyle bir öne döküm vardır ya, öyle bir modelde. Gerisi düz saten elbise yani siyah. İnanılmaz. Bunun benim doğum günüm geliyor arkadaşlar, bildiğiniz üzere yirmi üç Haziran. Buradan anons etmiş olayım. Ben onu siyah olarak belirledim bu sene. Geçen sene kırmızı giymiştim. Ondan önceki sene pembe giymiştim ve geçen sene beyaz da giydim. İki kere kutladım ama asıl kırmızıydım. Bu sene siyah giymek istedim. on dokuz yaşına gireceğim için yirmi üç Haziran'da dedim ki artık olgunlaşmanız. <laughs> O yüzden siyah giyiyoruz bu sene. Bu seneye özel. Evet. O yüzden ben siyah elbise arayışındaydım. O kadar çok araştırdım ki. O kadar çok bildiğiniz, duyduğunuz ve bu arada tırnaklarım <laughs> Tırnaklarım hakkında yorum bile yapmayın ya. Öyle diyeyim size. Hani şunlar koptu zaten. Bunlar ayrı bir alemde. Yarın yaptırıyorum. O yüzden tırnaklarım hakkında lütfen yorum. İyi kötü yorum <laughs> yapmayalım. Ee, ne dediğimi unuttum. Evet. Doğum günüme siyah elbise o kadar çok baktım. Bulamadım. Siyah elbise bulamıyorum. İstediğime göre. Böyle güzel şeyler var. Ama yok. O istediğim the one elbisem yok. Bunu beğendim. Açıkçası bu sade benim doğum günüm için. O yüzden düğün varmış yazın <laughs> kuzenim. Ona giyebilirim ya da genel herhangi bir akşamda bile ben bunu giyerim yani. Ve altına ne aldım? Bomba parçamı giy- Bunu beğenmiştim ben zaten internette görüp internet sitesinden. Ayakkabılar. İnanılmaz güzel değil mi? Topuğu çok yüksek değil, bu bir artı. Çünkü benim ayağım kırık biliyorsunuz ki. Ee, onun için bu güzel bir şey. Burası da böyle saten değil ama böyle parlak geldiği için elbisemle o kadar matching ki. Bir şey bulamazsam doğum günüme bunları giyiyorum. Öyle bir karar aldım. Bunu her şekilde giyeceğim bu arada. Çünkü üstüme siyah giyeceğim. Yani bu doğum günüme kesin giyeceğim. otuz sekiz numara bu arada bu. Ve ne kadarmış? bin sekiz yüz doksan T L. Elbise de bin dört yüz. Elbisenin en ucuz olması beni gerçekten şaşırttı yani. Bu kadar. Bu arada bu arka planı hatırladınız. Bu benim odamın arka planı burası. Gene alışveriş videomu burada çekmiştim. Ne zamandı? Temmuz veya Ağustos olabilir. Okula başlayacağım zaman alışveriş yapmıştım. Üniversite alışverişi adı altında. Şu anda da yaz alışverişi adı altında. İnanılmaz gerçekten. Zaman ne hızlı geçiyor dostlar. Ve yaklaşık bir senede sadece bu kadar video atmış olmam şu an beni üzdü birazcık. Ama artık değişiyor. Bu kız değişiyor. Ee, saçımı hiç, o kadar beğenmiyorum ki. Yani o yüzden oynuyorum. Aldıklarından en beğendiğiniz hangisi oldu? Bunu bana iletin lütfen. Buraya kadar izlediyseniz alta mor kalp atın. Şu an şuradan ilham aldım. O çanta. İnanılmaz. Annem doğum günümde almıştı <laughs> yaklaşık dört sene önce. Böyle gereksiz bilgiler vermeyi çok seviyorum bazen size. Boş konuştuktan sonra yaklaşık on beş dakika falan bu videoyu kapatıyorum. Uzun zaman sonra aramızdaki mesafeyi kapamak adına çektiğim aklıma geldi demin. Hemen çekeyim dedim. Ve şunu merak ediyorum ki aldıklarımdan en beğendiğiniz hangisi? Bunu lütfen yorumlara yazın. Bakın e, kıyafet zevkimiz aynı mıymış? Taste diyecektim. Çok TikTok kullanmanın zararları diyebiliriz buna göre. Videoyu beğendiyseniz şu şekilde. <laughs> Videoyu beğendiyseniz beğene basın. Ee, beğenmediyseniz de neden beğenmediniz bunu merak ediyorum. Yorumlara yazabilirsiniz. Sizi kocaman öpüyorum. Görüşmek üzere diyorum. Bir dahaki videoda umarım yakın bir zamanda diyoruz. Görüşürüz.
La la la.